Efendim yeniden merhabalar. İkinci üniteyle devam edelim. Psikolojide araştırma yöntemleri. Öğretmenim ilk başta betimsel yöntemlerle başlayalım. Betimsel yöntemler derken gözlem, görüşme, anket, test, meta-analiz, vaka incelemesi. Şimdi ilk betimsel yöntemim gözlem. Gözlem diyor ki organizma hakkında duyu organları aracılığıyla bilgi toplama sürecidir. Bir daha. Organizma hakkında duyu organları aracılığıyla bilgi toplama sürecidir. O zaman bir yerde izleme, bir yerde takip etme varsa benim aklıma ne geliyor? Gözlemin kendisi geliyor. Mesela Ahmet öğretmen yeni başladığı okulda öğrenciler arasındaki etkileşim hakkında bilgi toplamak istiyorsa hangi tekniği kullanmalı? Bak, öğrenciler arasındaki etkileşimi ben izlersem, görürsem, duyarsam bilgi toplarım. Gözlem tekniği aklıma geliyor. Ya da